Hepinize selam rüzgarlarım. Umarım yeniden esiyorsunuzdur. Bugün Among Us oynayacağız. Online moda tıklıyorum. Oyun aramaya tıklıyorum. Buradan hemen refresh yenileyelim. Oynayan niye bu kadar? Aa, sekiz kişilik bir sunucuya giriyorum. Olmuyor. dokuzluğa giriyorum. Demek ki çok hızlı doluyor. O yüzden. Hemen siyah rengi kapmaya çalışalım. Neyse beyaz da olur. Uğraşmayalım şimdi. Başlamasını bekliyorum. Free chat sanırım bu arada. Bakayım free chat mi? Evet, free chat. Free chat daha kolaydır. Çünkü no, quick chat'te arkadaşlar bir sürü tuşa basmam lazım ve bunu ezberlemesi gerçekten zor. M S'im yüksek bu arada, elli. Ya yüksek değil normalde de. Among Us'ta bu kadar fazla M S olması beni şaşırttı. Among Us. Karakterler bile. Aa, neyse. Bakalım biz imposter mıyız yoksa Crewmate mi? Lan? Ya Crewmate'mişiz. O sesi duyunca direkt aklıma imposter geliyor ya. Hemen. Arkadaşlar teke tek kalmak hiç güvenli değil. Asla güvenli değil. Bakalım görevimiz neredeymiş. Neyse bakma. Hayır. En baştan ölmeyelim. Tamam. Bu üçünü umarım safe'imdir yani. Lan kimi öldürdünüz daha? Yeni başladık. Böyle bir oda mı var lan? Arka planmış. Diyor ki beyaz safe. Abi. Elektrikteymiş bu arada bu. Elektrikteymiş. Arkadaşlar hemen buradan çevirmeden bence siyah yazalım. Onu hiç görmedim. Bakın şöyle. Bak güya benim fikrimce siyah.
Sinirli de zaten. Bence o. Siyah. Bence. Hadi bakalım. Mor diyor. Lan mor zaten ölmedi mi oğlum? Oğlum ne ara bu kadar kişiyi öldürdünüz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç, altı, sekiz kişi öldürmüşler. Oğlum oyuna daha yeni başladık zaten. Diyor ki e, beni görmemen beni elemen için bir sebep değil dedi. Hassiktir. Adam imposter değilmiş. Hala bir imposter var aramızda. Abi bence kesin Fine Ninja ya. Fine Ninja olduğuna o kadar eminim ki. Çok basit bir şekilde kabloları taktık arkadaşlar. Tamam, benim ayak sesimmiş, sıkıntı yok. Yukarıda bir görevimiz var. Ama ben yürürken de bir bakayım diye arıyorum. <gasps> Hayır, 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 hayır. Fijima değil bu arada. Kesinlikle değil. Beni kesebilirdi ve başka kim lan? Lan yine kim öldü? Jackie. Pretty drop, pretty drop. Bence açık mavi yazacağım çünkü hep o rapor ediyor. Açık mavi çünkü ben onun kişileri öl ki öldürüp rapor ettiğinden şüpheleniyorum. Bence mantıklı arkadaşlar. Şüpheleniyorum.
Of ya, Fininja. Adamım. Banana ne? Kesin banana kim ama? Banana diye biri mi var ya? One. Bir imposter var. Pretty Drop'a attım. Bu arada Pretty Drop değilse kesinlikle Fininja. Çünkü beni safe'liyor. Ya siktir. Abi çok sıkıntı. Az. Abi Fininja da değilmiş. Selam biraz. Bir maç daha yaparız. En güvendiğimiz kişi arkamızdan bıçakladı lan. Lan dolandırıldık lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Neyse bence bir maç daha girelim. Sardı. Bir de tam arkamızdan gelip keşke bizi bıçaklayaydı ya. Beyazız. Siyahı yine salmamışlar. Ve başladık. Aa, ben de aynı. Sadece şapkası aynı ama kıyafeti değil. Başladı. Umarım imposter oluruz ve herkesi bıçaklarız. Yine crewmate ya. Şöyle bir rota çizdim kendime. Şuradan bir görev yaptık bile. Ben bütün görevlerimi yapacağım. Kahverenginden şüphelen... Allahu Ekber. Bunlara hiç güvenmiyorum. Kesin öldürecek beni. Korktum. Öldürmedi. Çok fena kesebilirdi beni. Bu arada bu görev bende, demek ki yalan söylüyor. Bu. Bu. Kesinlikle bu.
Kesinlikle bu. Korkudan altıma sıçtım. Kurdo mu yazıyor lan o adamın isminde? Hemen arkadaşlar şu ipleri de kabloları da bağlıyorum. Beni öldürecekmiş gibi bir vibe geldi. Kaç. Kaç, hiç gerçekten hiç iç açıcı değil. Pembe hep benimle geziyor arkadaşlar. Abi pembe bir kill almayı planlıyor. Pembe kesinlikle katil. Pink abi. Onanı. Hayır. Vallahi report. Report. Buradaydı. Pembe odadan çıktı. Ben girdim ve ölü cesedi buldum. Abi pink, vallahi pink. Geldim. Kazandık arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu, bu bölümlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.